Ben önceden oynamıştım. Hani önceden oynamıştım derken ilk karakterimizi bayağı geliştirdim.
Günaydın Leonard.
Bayağı bir karakter açtım.
Kaç kere bunu yapmamanı söyledim? Bunu varsayıyoruz.
Şunu 6.
Peki 317
Şunu yükselteyim.
Penny nerede?
Şunu yükselttim.
Sıralama böyle anlayabilir. Neden hoşça kal demeden
Güzel yükseltebiliyorum yükselttim.
davranışlar
Hatta bunu da yüzünü değiştireceğim. Artık başka bir şekilde.
Aa, merhaba.
Acele etmem gerek, erken.
Tamam, ben de seninle gelirim.
Şunu yükseltebiliyorum. Seviye 7 yapacağım bunu. Olmayabilir. Tekrardan ediyor çünkü.
Her neyse.
Bu gece benim için uygun değil.
Neyse.
Bu gece olmak zorunda değil. Ben neredeyse her zaman müsaitim.
Dün gece olanlar
Etkinliklere girelim.
Derken penisilinin bulunması gibi harika bir hatadan mı?
Tamam, etkinliklerde bir şey yok. Sezon biletine girelim bakalım bir şey var mı? Tamam, dolu. Ödül alıyoruz.
Hayır.
Şimdiden paket açacağız.
Kısmı. Bu mu yani?
Tamam. Yeni karakter çıkartıyor muyum arkadaşlar? Bakayım.
Günaydın, ben
Tamam. Ay, amacım şuraya gelmek. Şu yazı yazan yere gelmek.
Yok artık.
Ondan oynayacağım.
Nihayet uzaylı
Amatör Ligi 1'e geldim.
Anlamışsın.
Arkadaşlar bayağı yükseldim ben oyunda.
Eminim görsel kadın olması için yeterli değil.
Maça başlıyoruz.
Ne zamandan beri?
Sana dayım Louis'nin bir zamanlar Maya'ya görsünü
Ve başlıyoruz. Bakalım kim gelecek?
Leonard, bunu görmen lazım. Sheldon'a eş bulduk. Harika. Belki onunla sana da ertesi sabah günaydın bile demeden çekip gider.
İyi biri geldi. Türk.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak?
Leonard, neden bahsediyorsun? Bu konuda
Tamam.
Top atışıyla maç başladı.
konuşmak istemiyorum.
Her iki oyuncuya da başarılar.
Şimdi Doktor Sheldon
Golü üstten arıyor ve işte ilk gol. Bomba! Bomba topu yanlış kullandı ve bayıldı. Uyarı geliyor. Oradan golü var. Gol, gol, gol!
Arkadaşlar bayağı iyi oynuyorum.
Evet.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Havadan vurdu.
Gol.
Ağları deldi.
Gol atıp duruyorum arkadaşlar.
Ne arıyorsun burada?
Çok kötü oynuyormuş ya bu.
Oyuncular süper güçleri tükettiler.
Ah be.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top ağlarla buluştu.
Arkadaşlar yine 0-5 iyi gol atıyordu arkadaşlar.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
İyi gol atamadı ama.
Güzel şut. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Kendi kalesini yokluyor. Artık kalan son 45 saniye.
Hayır, gol attı be.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Direkleri dövüyor.
Seks hayatıma geri dönmemde sorun yok.
Direğe çarptı. Bir kafa ve gol.
Gol attı ya.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Gol atıp duruyor bu.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Ama sarı kart çektirecek arkadaşlar bu bana.
Top direkten döndü. Kendi kalesine attı.
6 yaptırdı beni.
Yerden gol arıyor. Gol, gol, gol.
Bu kötü oldu ya. Bu bayağı iyi oynamaya başladı.
Oradan golü var. Süper bir gol. İyi vurdu. Top ağlarda ve gol. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Gol, top filelerde.
Az kaldı gerçekten arkadaşlar.
Yerden yuvarladı. Gözler artık mükemmel bir gol. Rakibinin altından gol peşinde.
Gerçekten gol attım. Ay atamadım ama kazandım.
Ve son düdük.
Akşam öncesi.
Kazandık arkadaşlar.
Birbirinden harika goller izledik.
İcat ettiğim bir zamanı ayarlar sabahla akşam üzeri arasındaki şu büyük periyodu daha iyi açıklıyor.
Ben bir keresinde birinci sıraya çıkmıştım arkadaşlar.
Akşam öncesi. Ben seks gecesi
Doğru, tamam. Yarın akşam öncesi ne yapıyorsun?
Yarın cumartesi olmaya çalışıyorum ama başkasında neden sizinle bu konuşmayı yaptığımı merak ediyorum.
Reklam arası geliyor. Geldim arkadaşlar. Reklam vardı.
Evet, tamam, şuna ne diyeceksin?
Süresi doldu, topla diyorum.
7 yılda
Sadece 5 geldi ama olsun.
Randevusu falan olmadı. Paul izin verdi.
7 oldu en azından.
Sadece çiftleşme isteğiyle kanı kaynadı. Tamam, bakarsın bir fincan kahveyle başlayıp daha sonra Elif'le Rafael'le Paul yaparsınız.
Birinci maçımızı kazandık. Reklam izlemeyeceğim. Fırsat diyor, bakalım fırsatlar neymiş?
Ben kahve içmem. O zaman sıcak çikolata. Bu seçmelere dahil olmayacağım için içecek seçimim belirsiz.
Yok.
Unutma unutma, içinde R olan aralarda sıcak çikolata içiyorum.
Sezon biletinde doğmuş mu? Evet.
Cumartesi seversen
Ödülü al diyorum.
Tamam ben.
Tamam. Etkinliklerde
Dışarıda. Çatıda bulduğumuz kirli çorabı evin bir yerine sakladım.
şuna bakalım, maç dedi. Bilmiyorum neden geldi ama.
Konuşmak için bizimle gelmezsen sonsuza kadar orada kalacak.
Çok yapıyorsun. Riske atabilir misin?
Aha.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Yazarsam şey yazmayabiliyorum.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
Osman yarak
Havadan vurdu. İlk gol çok hızlı geldi.
hile olabiliyorum ama.
Süper güç. Meşin yuvarlağı kendi kalesine.
Bu
Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Ayağını şeyle vurdu. Gol! Kafasıyla vurdu. Vücudunu siper ediyorlar. Kendi ceza alanında oynuyor. Hiç riske girmiyor. Top ağlarda ve gol! Rakibinin büyük kafa zamanı. Bir vurursa gol olur. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu golden sonra tribünlerde başladı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Çünkü ondan konuşamıyorum.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Gol! Güzel şut. Direkt geçit vermiyor.
Hayır, top benim. Top benim.
Maçın son 30 saniyesi. Mükemmel bir kafa golü.
Kafa golümü. Golü ben attım o zaman.
Havadan vuruş. Top ağlarla buluştu. Yerden gol arıyor. Gol geldi. Gol geldi. Gol peşinde. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Aşkım heyecanlandım.
Oradan gol var. Bu gole şapka çıkar. Ve son 10 saniye. Maçta son 5 saniye. Ve şut ve top ağlarda. Maçı bitirdi.
Arkadaşlar yine kazandım. Tabii ki de. Tabii o kadar fazla atamadım bu sefer.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Aynı attım. Bir şey atlayabildim. Neyse. En azından yendik. Reklam arası gelecek.